nokta 300'den fazla kitap Kitaplar toplam 65 bin sayfadan fazla Bu kitaplar 73 dile çevrildi 100'den fazla ülkede kitapçılarda satılıyor 30 milyon kitap satışı 30 milyon kitap da ücretsiz dağıtıldı Hiçbir kitaptan telif almayan tek kişi. Eserlerinden faydalanarak hazırlanan bin web sitesi. Bu web sitelerini 167 ülkeden her ay 47 milyon insan ziyaret ediyor. Kitaplardan hazırlanan web sitelerini günlük 1 milyondan fazla insan ziyaret ediyor. Her ay bu web sitelerinde 10 milyondan fazla film izleniyor. Her ay sitelerden yaklaşık 8 milyon film, 5 milyon kitap bilgisayarlara ücretsiz olarak indiriliyor. Sitelerden toplam indirme 19 milyonun üzerinde. Harun Yahya Ork sitesinde sadece Türkçe olarak toplam 96 bin sayfa, İngilizce sitede 45 bin sayfa bilgi. Harun Yahya Ork sitesinde 60'ın üzerinde ayrı dilde eser var. Anla eserlerinden hazırlanarak 5000'den fazla konferans yapıldı. Anla makaleleri şu anda 47 ülkede 217 gazete, dergi ve internet sitesinde yayınlanıyor. Bugüne kadar Adnan Oktar'ın makaleleri 70'ten fazla ülkede, 500'den fazla gazete ve dergide yayınlandı. Adnan Oktar'ın söylediği ve aynen gerçekleşen 3000'e yakın ne demişti ne oldu konusu var. Darwinizme karşı bilimsel delillerle ilmi mücadele vererek ortadan kaldıran tek kişi. Türkiye'de evrim müfredattan çıkarılınca yurt dışında 30 gazete Anla Oktar çalışmaları sebebiyle Türkiye evrimi elveda diyor haberleri yaptı. Anla noktaların İngilizlerin devletini deşifre etmesinin ardından Türkiye'de 500'den fazla aydın bu konuya dikkat çekti. Türkiye'de ve dünyada böyle etkili bir faaliyetin eşi benzeri yapılmadı.